Evet arkadaşlar, bir elimde DEWALT matkap, bir elimde Assur'un matkabı var. Bugün bunları test edeceğiz. Hangisi daha iyi atacak? İkisini de hızlı vitese alıyorum. Evet, bu Assur daha hızlı dönüyor ikinci viteste. DEWALT daha yavaş dönüyor. Bu uç da bunun için değil mi ya? Şunu deneyeyim. Şu ucu tam atabilirsek. Arkadaşlar uçları değiştirmem gerekecek. O yüzden ilk önce Assur'la atıyorum. Betona mı geldi lan? Yanlış yerden atıyorum. Arkadaşlar Assur çok yavaş attı nedense. Atamadı yani. Şimdi DEWALT'a geçireceğim. Devam edeceğiz. Arkadaşlar DEWALT'a geçtim. Şu Assur'un atamadığı yerlere basacağım bakayım. Duvar sert bir yere denk geldi herhalde ya. Bu özelliğini mi yitirdi ya? Arkadaşlar ikisi de aynı sayılır ya. Çok bir şey yok. İşte bir tek Assur'un birinci vitesi sıkıntılı. Bir de Assur'da şu şey var arkadaşlar. Çözemedim ben bunu. Mesela bu tarafa şu an boşta bak. Şu an basamıyorum. Bu tarafa geçmiyor. Nasıl yapmanız gerekiyor onu da? Şu taraftan bastırıp ondan sonra şunu kalkmanız gerekiyor. Assur'da böyle bir şey var. Geri vitese geçiyor ama. Yani bunda öyle bir şey yok tabi.
Bunun fidesleri falan da sorunsuz. Ama ASSUR biraz daha güçlü gibi. Bu çakma DEWALT. Büyük ihtimal. ASSUR da böyle. Evet arkadaşlar, on bir ay önce çektiğim matkabın hakkında memnun musun diye falan soruyordunuz. Matkaptan memnunum genel olarak. Ee, bir tek şu fidesi, yavaş fidesi tutmuyor bazen. Hızlı fideste sorun yok zaten. Matkap on iki aydır işte ayda bir falan kullanıyorum böyle. Hep kullanmıyorum bu şekilde. İkinci viteste attı mesela arkadaşlar. Bura tuğla. Birinci viteste de şöyle bir sorun var. Yapacak mı bakalım. Şu büyüğü takak. Birinci vites zorluyor yani arkadaşlar. Ya ben bunu zorladım, o yüzden öyle oldu da. Yani birinci vites de sağlam olsa matkap bayağı iyi arkadaşlar yani. Memnunum. Bakın ikinci, ikinci vites atmadı. Yani dişlilerde mi bir sıkıntı var? Şura mı tam vites tutmuyor? Ama ben şuradan arkadaşlar. Ee, bakın şu tam geri oturmuyor. İleri atıyor kendini. Şu fidese geçirdiğimiz şey. O yüzden öyle yapıyor. Bakın düzeldi mesela. Ne oradan olduğunu düşünüyorum ben onun da. İkinci vites sorunsuz zaten. Ama o zorladıktan sonra oldu yani. Zorlamazsanız bir şey olmaz. Arkadaşlar bataryaları ilk günkü gibi çok bir şey fark et, fark etmedi yani, ben fark edemedim. Matkap güzel. Şarjı bayağı gidiyor. Yani sökme takma işlerinde falan yeterli.
Çok soran oldu. Yanıtlayamadıklarım da oldu. Arkadaşlar bu şekilde.